Bana var ya serisinden bir silah lazım. Serisinden. Aldın lan ortayı. Helal lan sana. Helal lan sana dümbül. Şuradan güzel tatlı bir silah verir misin? Ya ne kadar tatlı bir silah M24.
Marked a location.
Ne kadar tatlı bir silah. M24'ü bırakıp Thompson'a geçiyorum. Bir dakika, şu arkadaş gelebilir buraya doğru. Geleyim mi? Güzel. Şu 3 kask 3 yeleği verir misin bana canımın içi? Yeleğini var ya pança pinç gitmişim. Tepemde adam var. Güzel. Geleceğim oraya doğru bir saniye.
Marked a location.
Şu Thompson'ı bırakıp UMP'ye geçelim. Aynen. Molotov çok temizdi. Alt katta. Güzel caney. Tam var ya vuracakken. Nereye düştün? Babacım neler planlıyorsun neler? Yerinde durmuyor ya dümbül. Yanıma gelmeye çalışıyor da. Bak. Ya agacım. Bunlar benimle dalga geçiyor ya. Vallahi bak. Benimle bunlar oyun oynuyor ya.
Marked a location.
Tamam güzel. Şu molotofu bombayı alalım. Kill sayımız 5. Bayağı bir az. Bayağı bir az. Yani ben buradan çok daha fazla kill'e çıktığım zamanları biliyorum kardeşim. 18 kill'le 20 kill'le çıktığımız zamanlar var bizim.
Tabii başka kimse de olabilir. Neyse. Bomba gelebilir buraya. Kaç. Şimdi uzaktaki de gelecek. Topla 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 eklentileri. Güzel. M4'ümüzü de aldık. Keyfimiz yerinde. Ama kill sayımız gerçekten çok az ya. Kill'i birazcık daha arttırabilmiş olsaydık çok iyi olacaktı. Aha. Böyle bir bomba süsü verelim. <laughs> Ya kardeşim.
Marked a location.
<laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Adamsın sen. Sen adamsın. AVM'mizi çekelim. Kendimize gelelim ya. Bir kişi daha var da kim bilir o nerede. Şunu çalalım. Ana. Aa, bu sistem değişti mi? Ben böyleyken ölürsem ne olur? Bu ne lan? Ha, aa, alan dışında diye mi böyle veriyor? Kanka ne anladık biz o zaman buranın? Şimdi bir şey diyeceğim ama olmayacak bu. Gerçekten olmayacak bak. Hiç hiç hoş değil. Hiç ama hiç hoş değil. Kanka biz buraya niye geliyoruz ki? Loot için geliyoruz, adam için geliyoruz. Geldim sana, botları mı vuracaksın orada? Ha dümbül. Şurada bir bot arkadaş daha var. Şunu da vuralım. Yok abi yok, benim moralim aşırı derecede bozuldu. Ayıptır günahtır ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz loot hayalini kurarken bize vermiş olduğu şeye bak. Ben bu geyiği ne yapayım? Zaten 65 hızlı gidiyor. Yani çok daha hızlı gitse neyse. <laughs> Neyse bari Tokyo'ya gidelim de Tokyo'da belki adam buluruz. Bot gerçek adamı sıkıyor.
Garibim. Tamam neyse, en azından bedava 2 kill. O yukarıda karşıma çıkmayan rakiplere sayıyorum gençler bunu. Bunlar benim hakkım. Yapacak bir şey yok. Bunlar benim hakkım. Aha. Ya var ya. Bot zannettim ha. Tamam sen öyle durdun mu? Ben birazdan kafana ineceğim kanka ama. Demeyecekmişim. <laughs> Ya uçak da çok uzaktan geçiyor ya. Ya ağaca çarpacağımı düşünemedim ya. O ağacı oraya kim dikti ya? Yani buradan PUBG Mobile Orman Genel Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Yazık. Ayıp. Hani yeşillendirme yapacağız diye bak ben burada canımdan oldum kardeşim. Neyse, neyse. En azından Pochinki'ye daha hızlı bir şekilde vardık. Böyle de düşünebiliriz. Sıkıntı yok. Şimdi ben sağdan ses aldım. Solda zaten ses var da şuradan pırırt bir şey duydum yani.
Marked a location.
Aynen geçiyor araba. Bu duyduğum bunlarmış. Nasıl oynayabiliriz onlara? Tamam. Aha! <laughs> Lan oğlum çok iyi. İkisini de ben vurdum. <laughs> Harika bir zamanlama. Harika bir zamanlama. <laughs> İkisi orada yarım saat savaştı. Ben geldim pırırt yaptım. Ya kardeşim ya. Lan. Arabaya binip gelsene Allah aşkına. Güzel.
Şeyi bıçağı fırlattım ya. Bomba zannetti, aşağı atladı. Garibim. Çok güzel. Ben şimdi senin arabanı alacağım. Ama o tarafta kankaların olabilir. Ona yapacak pek bir şeyimiz yok. Şurada adam gördüm de. Bu MP'nin mermisi de öyle iğrenç gidiyor. Öyle iğrenç gidiyor ki anlatamam gençler size. Neyi bekledin kanka sen tam olarak? Bir dakika. Güzel. Heh, şunu verin artık bana. Şunu verin artık bana. Güzel. M4'ümü de buldum. Şu Pochinki'den çıkmak istiyorum artık. Dostlar buraya kadar izleyip like atmayan kardeşlerim varsa eğer bir like atıp abone olursanız gerçekten çok sevindirirsiniz beni. Çok mutlu edersiniz. Şunun da bir lootuna bakalım. Çok tatlı lootu varmış bu arkadaşın da. Hayır ya. UMP yaptık yanlışlıkla. Paramız 22 lira var. Paramız yok. Yine fakiriz. Yine fakiriz. Artık gidebiliriz ya. Rahatladım yemin ediyorum. Şu Pochinki'den çıkabiliyorum ya. Mutluyum. Huzurluyum. Şu <laughs> karşıda vurduğumuz UMP'lilere bir bakmak istiyorum. Bana buradan 2 kill mi geldi, 1 kill mi geldi tam algılayamadım ama büyük ihtimalle oo burada var ya kaos olmuş bak bunu ben almışım. Tamam bunu da ben almışım. 2 kill gelmiş olması gerekiyor o zaman bana. Son 7 kişi dostlarım. İnşallah o 7 kişiyi de buluruz. İnşallah o 7 kişi de denk gelir bize. Güzel bir kill oranıyla winimizi alırız. Aynen. Tamam. Tamam Canikom. Çatıdasın. Süpersin sen. Sen çok süper misin? Sen çok süpersin. Sen çok süpersin. Sen çatıda kalmaya devam et. Oo tamam kanka. Keşke 4x'im olsaydı.
Oğlum dur lan. 3 kaska şimdi tek yerim ben. Muhsin'i var. Canım full değil. Biri azıcık azaltacak canımı. Öteki Muhsin vuracak. Yani 2 M4 1 Muhsin badisine bile ben bayılırım bu arada. Öyle bir açılıyorum ki. Gittik düşünürler mi ki? Zannetmiyorum düşüneceklerini. Yersin. 3 tane ES vurdum. Bunun kaskı pert oldu. Göster. Ah be. Yine çok kötü bir durumda kaldım. İkisini de kaldıracak. Aynen kanka. Bir akıllı da sizsiniz.
Nice hocam. Valla ben şu arkadakilere sıkıyorum ya. Bunlar da flank atıyor. Süpersiniz ya. Aynen kanka. Ben de bunu yerim zaten. Daha dün başladım çünkü ben bu oyuna. <laughs> Güzel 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 güzel. Şunların bir lootunu bir emeyim ben.
Marked a location.
4x bulsaydık iyi olabilirdi ama. Gördüm. Oh. Oğlum ben ölürüm ya. Bunlar var ya hacamat eder hacamat. 3 kişiler. Benle beraber 4, diğer 2 nerede Allah bilir. AMR'yi. Bir dakika. Çok güzel, çok güzel. Yani açı almamız lazım. Başka çaresi yok gençler. Bu kadar uzaktan tek başıma olmaz çünkü bir tane headshot mermi yememe bakar. Kaç kaç. Çok fazla da açıkta kaldım ama. Yaklaşmam ne kadar mantıklı.
Başka çarem var mı ki? Tamam. Vallahi gitti. Bir baygını öldürdüler ya. Kilimi de çaldı. Kaldık mı birebir? Kaldık mı seninle birebir? Yatan Z. Nereye kadar yatacaksın? Kilimi çalmasaydı iyiydi ya. Çok daha fazla kile ulaşabilirdim. O bomba geldi. Görmeye çalıştım ama yok. Yatıyor. Çok yaklaşırsa görürüm de inşallah bombası bitmiştir ya. Yani soldan yatarak böyle açı alırsa ve buraya bombayı saniyelik gönderirse ben ölürüm. Benim çok fazla kilim gitti burada ya. Ne yapacağız? Tamam. Alanın içindeyiz.
<laughs> Ya birazcık daha şey basic oynayayım dedim ama olmadı. Güzel güzel güzel. Gençler, ellerimize kollarımıza sağlık.
We're the best.
Gerçekten çok tatlı, mükemmel bir oyun oldu. 20 kill'le bitirdik. Kill'imiz birazcık az kaldı ama oyunun içeriği çok güzeldi. Killerim çalındı. Killerim çalınmasaydı daha güzel olabilirdi. Ya benim tahminime göre şöyle 3800-3900 civarında bir hasar kaydımız <laughs> olacak diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım hasar kaydımıza. 3732. Abi bak ben bu oyunu biliyorum. Bak ben bu oyunu oynuyorum kardeşim. Bak oyunda da dedim, geçen pazartesi başlamadık biz bu oyuna. <laughs> Güzel güzel. 20 kille 3732 hasar, 38 kile yakın, yani 37 kile bedel bir hasar vermişiz. Yani her öldürdüğümüzü kaldırdılar, killerimiz çalındı. Hatta daha da fazla kile ulaşabilirdik diye düşünüyorum ama sağlık olsun, elimize kolumuza sağlık. Bu video hoşunuza gittiyse eğer like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın dostlarım. Özellikle de like'larınız benim için çok değerli. Çünkü sizin atmış olduğunuz like'lar sayesinde videom daha da öne çıkarılacak. Daha da fazla kişi izleyecek bu sayede. O yüzden hem kendi gelişimim için hem böyle benim moralim, moralim, motivasyonum için bunlar çok güzel şeyler, önemli şeyler. Neyse, yine her zamanki gibi çok konuştum. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.